Hüseyin Kocabıyık'ı tutukladılar. Bilinçli şekilde korku salmak için. Hüseyin Kocabıyık'ı ben yirmi sekiz Şubat'tan tanıyorum. Aydın bir insandı. Biz o zaman gazetecilik yapıyorduk. O da bir aydın bir insandı. Çıktı son dönemlerde bazı gerçekleri milletle paylaşma yolunu tuttu. Sen misin bunu söyleyen? Apar topar Cumhurbaşkanı'na hakaretten ya Allah cezaevine. Ya bu ne ya? Siz ne yapıyorsunuz? Her size eleştirene, size laf söyleyeni hemen içeri atmakla Türkiye'yi temizleyeceğinize, kendinize göre bir Türkiye kuracağınıza mı inanıyorsunuz? Ya beyin susar mı? Dili susturdun. Ağzımızı kapattın, bileğimize kelepçeyi vurdun. Beyin susar mı? Beyin. Beyin susar mı? Beynim bir şeyler üretiyor. Elimde olmadan, insan olmamdan kaynaklanan bir şekilde beynim üretiyor. Resme bakı üretiyor, sözüne bakı üretiyor, topluma bakarak bir şeyler üretiyor. Ürettiğimi dilim söylemesin mi? Söylemesin mi? Susayım mı? Emrine amade mi olalım? Sen Yüce Allah'ın bize gönderdiği özel bir kul musun? Nesin? Bu zincirler kırılmalıdır. Bu yaklaşımlar yok edilmelidir. Bunun Türkiye'de kendisine de partisine de hepimize faydası yoktur. O sebeple insanlar düşüncelerini, fikirlerini, yaklaşımlarını elbette ki küfretmeden, hakaret etmeden dile getirmelidirler. Ancak kurduğunuz düzen tuhaf bir düzen. Hem Cumhurbaşkanısın hem bir partinin genel başkanısın. Sana söz söylerken, sana bir şeyler ifade ederken ben bunu Sayın Cumhurbaşkanı'na söylüyorum ha. Bunu da Sayın Partinin genel başkanına söylüyorum mı diyeceğiz? Ne diyeceğiz ya? Nasıl ayırt edeceğim kardeşim, bunu söyleyeyim bana.